Sağlık çalışanları olarak emeğimizin görünmesini, hakkımızın ödenmesini istiyor, ek ödeme değil tek ödeme diyoruz. Toplum sağlığına yönelik politikaların başarısı, sağlık emekçilerinin sağlığının, özlük ve ekonomik haklarının geliştirilmesiyle gerçekleşebilir. Hekimlik yapabilmek, çalışma koşullarının yeterliliğine, hukuki insancıl çalışma sürelerine, mesleki bağımsızlığa, bilimsel desteğe, şiddetten uzak bir ortama bağlıdır. Ancak çalışma koşulları ve sağlık sistemi bozukluklarının yanı sıra hekimler için giderek büyüyen bir sorun daha var. Geçinememek. Sağlıkta dönüşüm nedeniyle iş yükü artan hekim ve tüm sağlık çalışanları Mart 2020'den itibaren Covid-19 salgınında daha da artmış bir iş yüküyle karşı karşıya kalmıştır. Daha fazla hastalanmış, daha fazla ölmüş, özveriyle tüm deneyim ve bilimselliklerini ortaya koyarak aile sağlığı merkezleri, aciller, pandemi poliklinik, klinik yoğun bakımlarında, filyasyonda ve aşılamada var gücüyle çalışmaya devam etmiştir. Hakkınız ödenmez denmiş ve gerçekten ödenmemiş, emeklerinin karşılığında alkıştan öteye gidilmemiştir. Adaletsiz ve çoğunlukla ödenmeyen ek ödeme yalanları ile süreç geçiştirilmiştir. Ek ödeme adaletsizliği çalışma barışını bozmaktan başka bir işe yaramadığı gibi ödemeler ne düzgün dağıtılabilmiş ne de adil olmuştur. Ek ödeme adı altında verilen, geleceğimize hiçbir yansıması olmayan ücretlendirme modeli emek sömürüsünden başka bir şey değildir. Son dönemde bu ülkede çarşıda, pazarda, mutfakta artan bir enflasyon varken, her gün yeni zam haberleriyle hayat pahalılığı halkın gündemini işgal etmişken, her yerden geçinemiyoruz sesleri yükselmektedir. Elbette hekimler ve sağlık emekçileri de bu yoksullaşmadan etkilenmekte, insanca yaşayacak ücreti alamamaktadır. Temmuz 2021 Türk İş Araştırması'nın sonucuna göre aylık gelirde yoksulluk sınırı 9500 TL'dir. 2021 Temmuz ayı enflasyonu %18,9 olmasına rağmen bu yıl kamu görevlileri ile memur emeklilerinin aylık ücretlerinde verilen zam oranı %8,4 düzeyinde kalmıştır. Bağımsız araştırmacılar ve tüketici derneklerinin alternatif enflasyon hesaplarına göre halkın hissettiği gerçek enflasyon %45'tir.
Sabit ek ödeme hariç mesleğe yeni başlayan pratisyen hekim maaşı yaklaşık 4900 TL, 30 yıllık uzman maaşı 5800 TL'dir. Hekim emekli maaşında 2018'de yapılan değişiklikle kısmi bir iyileştirme yapılmış olsa da emekli olup çalışırsa bu ödeme kesilmektedir. Üstelik bu düzenlemeye Bağkur ve SSK emeklisi hekimler dahil edilmemiş, yeni bir eşitsizlik ve hak kaybı yaratılmıştır. Emekli hekimlerin %30'unu oluşturan Bağkur ve SSK emeklisi hekimlerin aylığı 2300-4000 TL arasında olup ücretler maalesef açlık sınırının da altında kalmıştır.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Hekimler, salgının iyice ağırlaştırdığı çalışma koşulları, aşındırılan özlük hakları, emek karşılıksız çalışma ve hala devam eden sağlıkta şiddet nedeniyle istifa ve göç etmekte, emekli olmayı seçmektedir. Son 20 ayda Sağlık Bakanlığı bünyesinde çalışmaktayken istifa eden hekim sayısı 9000 kişiyi bulmaktadır. Buna henüz asistan olduğu halde istifa edenler de dahildir. Önceki dönemle karşılaştırılınca %20'lik bir artış söz konusudur. Yine son 20 ayda 3000 hekim emekli olmuştur. Önceki döneme göre artış %40'ı bulmaktadır. Bu meslektaşlarımızın özel sağlık kuruluşlarında çalışmaya devam etmek durumunda olduğu aşikardır. Yoğun emek gerektiren meslek grubu olarak bizler emeğimizin karşılığı insanca yaşayacak ve emekliliğe yansıyacak güvenceli gelir alamamaktayız. Bu nedenle Türk Tabipler Birliği olarak derhal hekimlerin maaş ve emekli aylığını etki edecek 7200 ek göstergenin uygulanması ve özel hizmet tazminat oranlarının yükseltilmesiyle maaşlarda en az %150 oranında artış talep ediyoruz. Tüm sağlık çalışanları maaşında da 3600 ek gösterge uygulanması talebimizi tekrarlıyoruz. 1. Devlet memuru hekimler için ek göstergeler 10 yıl ve üstü 1. derece doçent eğitim görevlisi için 7200, uzman için 6400, 8. derece pratisyen için 1600 olarak değiştirilmelidir. Yüksek öğrenim personeli 4 yıl ve üstü profesör doktor için 7200, doçent için 6800 olmalıdır. Öneri 2. Devlet memuru hekimler için özel hizmet tazminat oranları, doçent eğitim görevlisi için %700, uzman için %550, 8. derece pratisyen için %360 olarak değiştirilmelidir.
Yüksek öğrenim personeli profesör doktor için %700, doçent için %625 olmalıdır.
Herkese sağlık, güvenli gelecek. Herkese sağlık, güvenli gelecek. Herkese sağlık, güvenli gelecek.
Önerilen değişikliklerle hekimlerin çalışırken maaşı 18.000 TL'den, emeklilikte 10.000 TL'den daha az olmamalıdır. İçinde bulunduğumuz Kasım ayı boyunca emek bizim, söz bizim diyerek başlattığımız eylem sürecinde hekim maaşlarının yeterli düzeye yükseltilmesi amacıyla taleplerimizi bir kez daha duyurmak için buradayız. Ve elbette sonuç almak için mücadelemiz tüm tabip odası yöneticileriyle, meslektaşlarımızla, sağlık emek meslek örgütleriyle birlikte artarak devam edecektir. Haklarımızı alana kadar mücadeleye devam ediyor. 23 Kasım Salı günü İstanbul'dan beyaz yürüyüşü başlatıyoruz. 27 Kasım Cumartesi günü Ankara'da yapacağımız Beyaz Forum'da da mücadele hattımızı birlikte tartışacağımızı bir kere daha duyuruyoruz. Teşekkürler.
Emekçileri Sendikası da